Yılbaşında Mısır'ın İskenderiye kentinde bir Kıpti kilisesine düzenlenen bombalı saldırıdan bir ay sonra internette bir uyarı yayınlandı. Uyarıda Katoliklerden Mısır'daki Müslüman-Hristiyan çatışmasına karışmamaları istendi. Kasım 2009'da Teksas'ta bir askeri üste düzenlenen silahlı saldırının hemen ardından saldırgan internette övüldü. Övgünün sahibi Yemen'de olduğu sanılan Amerika doğumlu radikal imam Enver El Avlaki'ydi.
نعم، نضال حسن من طلابي، وأنا أتشرف بذلك، أتشرف أن يكون أمثال نضال حسن من طلابي.
Evet, Nidal Hasan benim öğrencilerimden biriydi ve bu son derece gurur verici. Nidal Hasan'dan ve yaptığı kahramanlıklardan gurur duyuyorum.
ما قام به هو عمل بطولي، عملية رائعة.
Wiesenthal Merkezi yöneticilerinden Haham Abraham Cooper, Avlaki'nin internette yaydığı mesajla insanları cinayete teşvik ettiğini söylüyor.
You had a validation for the hatred, almost like a cheerleading section for the hatred this man had in Texas.
Burada nefret tescillendi. Teksas'taki saldırganın nefreti övülüyor ve yaptığı iş teşvik ediliyor.
Cooper, radikallerin interneti nefret duygularını yaymak için kullandığını ve başkalarını kışkırttığını söylüyor. Merkezin araştırmacılarından Rick Eaton, tüm dünyada nefret ve ırkçılık duyguları yayan 14.000 internet sitesi olduğunu söylüyor. Bu sitelerden biri beyaz ırkı ve Hitler'i övüyor. Diğerleri Endonezya'da terörü savunuyor ya da Pakistan'da cihat çağrısı yapıyor. Bir başka site çocuklar arasında ırkçılık yayıyor. Sitedeki bir video oyunda bir savaş uçağı Haiti'deki yoksul siyah çocukları bombalıyor. Eaton'a göre internet nefret duyguları yayan insanlara büyük kolaylık sağlıyor. Eaton tehditlere maruz kaldığı için görüntülenmek istemedi.
Now with the internet, these messages are spread
İnternette bu mesajlar virüs gibi yayılıyor. Bir ırkçı grup internete video koyuyor ve o video yüzlerce başka siteye kopyalanıyor.
and respread virally until a single video that a
Teröristleri internete koydukları mesajlarla izlemek neredeyse imkansız. Akamai Technologies şirketinden Thomas Layton bunun nedenini şöyle açıklıyor.
The internet was developed in an environment where everyone was trusted.
İnternet kullanıcılara güven esasına göre oluşturuldu. Çünkü internet kötü niyet taşımayan kişilerin bulunduğu üniversite ve devlet kurumlarında geliştirildi.
It was developed in a university and government system where there weren't bad guys.
Cooper, nefret söylemi yayan kişilerin herkes gibi internette birbirini kolaylıkla bulabildiğini söylüyor.
For the NGOs, the non-governmental organizations that are involved in promoting human rights and civil society, we use the same tools.
Sivil toplum örgütleri insan hakları ve sivil toplumları teşvik eder. Biz de aynı araçları kullanırız. İsveç'te Roman halkına ya da diğer mağdur azınlıklara yardım eden kişilere ulaşabilirsiniz.
Who can I go to in Sweden can help the Roma?
Cooper, polis ve ailelerin dijital ortamda nefret ve şiddeti teşvik eden söylemleri yayan kişilerle başa çıkacak yollar geliştirmesi gerektiğinin altını çiziyor. Evrim Ban, Amerika'nın Sesi, Washington.